Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi Aralık İstanbul Altılısı'yla karşınızdayım. on koşulu bir program bizleri bekliyor. Herkese bol şans diliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Birinci koşuyla altılı, birinci altılı başlıyor. Arkadaşlar burada on beş handikap bin dört yüz metre kum üç yaş Araplar start alacak. İlk atım iki ay sonra iki ay aradan sonra yarış gören dört numaralı Black Grape Ahmet Çelik de benim ilk atım arkadaşlar. Bu safkan bu yarışa çıktığı gibi bitirmeyi deneyecek. Son yarışında e, bariyer dibinden büyük bir sürprize imza atan bir numaralı Zerafetli en ciddi rakibi arkadaşlar. Daha sonra beş numaralı İdlib Çocukları şeklinde üç ata burayı sıralıyorum arkadaşlar. Bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum. Gelelim ikinci koşuya. on üçte start alıyor. Maiden dişilere ait bir yarış. bin iki yüz metre kum. Maiden'ın arkadaşlar zor olan kısmı bence bu yarış. Burada e, çalışmaları çok güzel olan safkanlar var. İlk atım Halis Karataş'ta start alan bir numaralı I Find Day to Fly. Halis Karataş'ta e, yarışın da favorilerinden, en şanslı isimlerden birisi olarak gözüküyor. Yalnız ben tek atmayacağım arkadaşlar. Ben buraya sizlere rakipler önereceğim. on bir numaralı Red Cloud, Adil Mert Kaya'nın safkanı olan Ahmet Çelik'le start alan on bir numaralı Red Cloud en ciddi rakibi. Daha sonra Mehmet Kaya ile start alan Ekürüler on numaralı Pina Colada üçüncü safkanım arkadaşlar. Daha sonra altı numara Gingirella İbra- e, Vefa İbrahim Arıcı'nın safkanı olan Saadettin Boyraz'la start alan safkan benim dördüncü atım arkadaşlar. Normal şartlarda ilk dört atım bu şekilde. Daha sonra iki numaralı Angel of Honor Deniz Yıldız'la buranın şanslı safkanlarından. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum arkadaşlar yarışın. Eğer ki büyük sürpriz arıyorsanız yedi numaralı Lale Onina Barış Avarbek'le Berrin Gedik'in safkanı benim son atım arkadaşlar. Bu maiden karışık, dikkat edin arkadaşlar. Gelelim üçüncü koşuya. on üç otuzda start alıyor. Şartlı üç bir yarış. bin beş yüz metre kum dört ve yukarı Araplar. Burada yarışın favorisi Ekürler, Çelikman ve Kazdağı. dört gün arayla start alıyor. Bir tanesi bir tanesi yedi gün arayla start alıyor. Eksik koşabilirler arkadaşlar. O yüzden bu yarış karışabilir. Dikkat edin. Benim ilk atım Ekürler iki numaralı Çelikman. Ufak kuponlara tek dahi atılabilir ancak e, çok sık start almasından dolayı bu safkanı yanına rakipler önereceğim. beş numaralı Hergele, altı numaralı Gustav şeklinde rakiplerini tutuyorum. Bu iki safkan buranın e, sağlamları arkadaşlar. Bu üç safkana burası sağlam gibi gözüküyor. Eğer ki daha büyük şablonda yerini ara, yer e, arayanlar varsa, at arayanlar varsa dört numaralı Alyosha buranın bombasını yapabilir arkadaşlar. Yalnız ben ufak kuponlara iki numaralı Çelikman'ı tek öneriyorum. Sık olmasına rağmen e, bir liman arayacaksanız arkadaşlar en ciddi rakibi altı ve beş numara, daha sonra dört numara. Gelelim dördüncü koşu, Enver Kadıoğlu koşusu. iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar benim ilk atım burada beş numaralı Victor Saurus. Bu safkanın düzeldiğini düşünüyorum. Kalite olarak bu gruptan çok üstün olan bu safkanın bugün açıkçası kazanmasını bekliyorum. Sorunlarından dolayı eksik koşuyor. Bugün düzeldiğini düşünerek bu safkanı ufak kuponlara tek atabilirsiniz. En ciddi rakibi bir numaralı Grasov, ağır kilosuna rağmen grubu uygun. Daha sonra dört numaralı Magnum Opus, iki numaralı Volta şeklinde sıraladım. Özellikle Victor Aursus oyun oynamayın arkadaşlar. Gelelim beşinci koşuya. Handikap yirmi bir bir yarış. iki bin metre kum, dört ve yukarı Araplar. Arkadaşlar benim burada ilk atım sekiz numaralı Demir Yıldızı. Son yarışında startta kalmasına rağmen sonlarda güzel bir ikincilik eden ve kilo avantajını kullanabileceğini düşündüğüm bu safkan kazanmaya çok yakın. Eğer ki startta fazla takılmazsa bugün büyük bir sürpriz yapabilir diyeceğim ama dördüncü at olarak koşuyor. Sürpriz de değil arkadaşlar. İkinci atım bir numaralı Öncü Pınar. altmış üç kilo olmasına rağmen grubun uygunluğu ve kalitesini konuşturabilir. Daha sonra iki numaralı Sinoplu Merve Halis Karataş'ta start alıyor ve e, dokuz numaralı Altın Suyu. Bu dört safkan bir adım önde gözüküyor arkadaşlar form olarak. Daha sonra eğer ki sürpriz ararsanız beş ve yedi numaralı safkanları öneririm arkadaşlar. Günbüke ile Yahya Beygülü arasında bir sürpriz yapma şansı var diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. Arkadaşlar altıncı koşuda altı numaralı Miss Akasya tek olabilir. Günün bankosu olarak önerebilirim bu safkanı. En hazır, ayağına çabuk bir safkan. Bu safkan bugün kazanır diye düşünüyorum. Yanına at vermeyeceğim. Eğer ki at arayanlar da olursa iki tane safkanı önerebilirim. Bir tanesi iki numaralı Anık Sunamum startta kalmazsa bugün rakiplerine zorlu anlar yaşatabilir. Bu safkan son yarışında startta kaldı. Ve diğer rakibi de dokuz numaralı Piccolo olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama ben kuponumda altı numaralı Miss Akasya'yı tek bırakacağım arkadaşlar. Gelelim yedinci koşuya. on altı, on altı handikap, üç ve yukarı İngilizler, iki bin metre kum.
Arkadaşlar yine zor bir yarış. Bu yarışta form olarak altı numaralı Lord of Time Halis Karataş'la start alıyor. Çok formda gözüküyor ve bu safkan favorisi. Benim de birinci atım. Daha sonra dokuz numaralı Wildosion Mehmet ile start alıyor. Benim burada e, sürprizim. Daha sonra iki numaralı Junior List. Bu safkan çok kalite bir safkan. Yalnız beklenen yarışlarını bir türlü koşamıyor arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. Daha sonra sekiz numaralı Mirakor. E, bu safkan sürpriz yapabilir arkadaşlar. Gerçi sürpriz de değil, ikinci at olarak tutuluyor ama. Ve daha sonra da beş numaralı Batşeba Ahmet Çelik'le buranın e, olmazsa olmazlarından. Geniş kuponumda da üç numaralı Yaşama Sevinci şeklinde sıralıyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin. Bu karış, bu yarış bayağı bir karışık yarış. Dikkat edin arkadaşlar. Ben o yüzden burayı çok atla geçiyorum. Sizler tuttuğunuz atları eklersiniz. Gelelim sekizinci koşu. Kısa vade yedi bir yarış, bin beş yüz metre kum, üç yaşlı Araplar. Arkadaşlar burada beş numaralı Megicman ilk atım. Son yarışı çok güzeldi. Daha sonraki safkanımda dört numaralı Star Knight. Son iki yarışını çok rahat kazanan bu safkan çimci bir safkana benziyor ve ekür, ekürü buraya çimden dolayı getirdiğini düşünüyorum. Ve gerçekten çok klas bir safkana benziyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bu iki safkan bende bir adım önde. Daha sonra eğer ki at ararsanız da iki numaralı Lange of Love Halis Karataş'la ve bir numaralı Green Shadow şeklinde sıralarım. Ama dört ve beş numaralı safkanlar bende bir adım önde arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu koşuya. Maiden dişilere ait bir yarış, bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada dokuz numaralı Secret to Secret Mehmet Kaya ile günün bankosu olarak öneriyorum. Bu safkanın geçileceğine inanmıyorum. Son yarışında startta kalmasına rağmen yol bulamadığı ve ar-, ba-, aralardan, bariyerden içeri dışarı derken yarış bitti, ikinci oldu. Hem startta kaldı hem çok diri geldi. Akın Sözen'in yol bulamayışından dolayı yarışı kaybetti. Bu safkan bugün kazanması bence çok doğal olur. Yani bunun yanına at önermiyorum. Bu safkan meydanlık bir safkan değil arkadaşlar. Yani çok rahat bir şekilde bir yarış kazanır. Yanına at yazmıyorum. Rakibi de bana göre yok. Sizler tuttuğunuz varsa eklersiniz. Ben günün bankosu olarak dokuz numaralı Secret to Secret'ın geçilmeyeceğine inanıyorum ve yalnız bırakıyorum. Gelelim onuncu koşuya. on beş handikap bir yarış. dört yaşlı Araplar, bin beş yüz metre kum.
Arkadaşlar <clears throat> zor bir yarış. Benim ilk atım burada iki numaralı Dumanoğlu. Mustafa Çiçek'le start alıyor. yüzde beşte onuncu at uzun aradan sonra bir yarış gördü. Bu safkanın iyi koşmasını bekliyorum. Daha sonra dokuz numaralı Bana Müsaade, Kaysber temsilcisi. O görünüşünün altında çok güzel bir görünüş var arkadaşlar bu safkanın. Bu safkan gerçekten bugün etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra bir numaralı Arda Bey önde boş kalması halinde büyük bir e, güzel bir yarış yapabilir. Bu safkanda grup çok uygun aslında. Daha sonra beş numaralı Arapovic ve yedi numaralı Elif Anne şeklinde tutuyorum arkadaşlar. Bu safkanlar bende bir adım önde. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Herkese bol şans diliyorum. Ve kanalıma abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.